Evet. Şu arada bir mezar yakaladım. Mezar bu kadar. Şu alan yani ortalama 2-3 ayakkabı mesafesi var. Burası bebe mezarı olarak gördük. Yüzey frekansıyla geldik buraya. Bunun içinde komple altın veriyor burayı ve lahitte veriyor işi. Şu şekilde göstereyim. Yani şu alanda bir boşluk var. Kemik var içeride ve komple içini para veriyor. Ufak bir mezar olduğu için cüce mezarı aklımıza gelmedi ama bebe mezarı diyebiliriz buna. Çubukları sadece yaylıyı kaldırdığımda, boşluk tutuş yaptığımda içeri döndüğünü görüyorsunuz. Ayağımın olduğu yer bu yan duvar. Şurası yan duvar, görebiliyor değil mi arkadaşlar? Tekrar boşluk kaldırdığımda boşluğun hattının burası olduğu gözüküyor. Bir hattı. Burada kemik bakalım. Kemik tutuşu sadece baş parmağı basman yeterli. Bakın biz sadece kuyruk sokum kemiği yakalıyoruz. Öyle mezar bir boşluk olarak bulmak yok. Baş parmağımı bastığımda çubuk mezara döndü. Tekrar kaldırdım. Mezara döndü. Evet. Kuyruk sokum kemiği. Kuyruk sokum kemiğinin noktası tam burası. Şimdi kafa kısmını bulmak için işte sağ veya sol tarafa adım atmamız lazım. Eğer kafanın üstüne gelirsek çubuk bize kafa sallayacak. Ama kafa üstüne gelmezsek bizi tekrardan mezara atacak. Bir ucu burasıydı. Bakıyoruz. Hayır. Kuyruk sokumunu attı. Bu uca baktığımızda evet burada kafa sallıyor. Yani kişinin yatış yönü bu taraf. Altın bakalım. Altın için tek yapman gereken basit, çok basit bir şekilde kullanabilirsin. Böyle ellerini yukarı kaldırma gibi kaldırdım kaldıramadım muhabbetine girmene gerek yok. Sadece baş parmağın basılıyken işaret parmağını aç. Çubuk seni altına yönlendirecek. Evet. Şöyle bir yan durursak daha iyi anlayacaksınız. Şu anda mezarın dışındayım. Beni içeri attı. İçeri girdiğimde kafa sallamaya başladı. Yan taraftan baktım. Kafa sallamaya başladı. Yan tarafa baktım. Kafa sallamaya devam ediyor. Kafa kısmına doğru geldim. Kafa sallamayı az bir şey içeri bıraktı. Şu alanda bana komple altın veriyor. Bunun ispatını kazıp size gösteremem. Ama buranın bir görüntüsünü alıp, güzel bir görüntüsünü alıp bunu da bunun altına paylaşacağım inşallah.
Şöyle görünecek şekilde.
Şöyle tutarsak.
Evet.
Bulduğumuz mezar boşluk mavinin olduğu yer. Yani bu da bizim gördüğümüz para.
Paranın olduğu yer kırmızı. Geri kalan mavi kısım boşluk. Çektiğimiz alan şurası.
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 Şu anda tam üstünde.
Aynen öyle.
Yani
Ali Ustam şu anda tam mezarın üstünde.
burası.